Zalime merhamet, mazluma zulümdür. Bu zulme göz yuman dilsiz şeytandır.
Yunanistan sınır birlikleri tarafından ayakkabıları çıkarılıp elbiseleri soyularak Edirne'ye geri itilen ve donarak hayatını kaybeden göçmenlerin cenazeleri.
Haber bu şekilde devam ediyor. Yani zulmün boyutu anlatılıyor. Basit ve yetersiz kelimelerle anlatılıyor. Zalimin çocuklara yaptığı önemsizleştiriliyor. Bir çocuğu soyup soğukta ölüme terk etmek sıradan bir olaymış gibi anlatılıyor. Zalim diyoruz hanımlar beyler, zalim. Zulüm diyoruz. Sizin çocuğunuz soyulup kara kışta karda buzda sokağda değil ormana bırakılsa, diyoruz. Ne hissedersiniz, diyoruz. Zalime merhamet, mazluma zulümdür. Bu zulme göz yuman dilsiz şeytandır. Zalim kahpe Yunan'la savaşmayan dilsiz şeytan olur. Yunan'ın arkasındaki güçlere el divan pençe duran dilsiz şeytan olur. Türk zalimle savaşmak için vardır. Türk kelimesinin anlamı zalime düşman mazluma dost demektir. Allah ayetinde buyuruyor. Zalimle zulmü bırakana kadar savaşın. Yunan'la zulme son verinceye kadar savaşmak Türk'ün görevidir. Kim bu görevden kaçarsa dilsiz şeytan olur. Vesselam.